Vahap Munyar, Gaziantep, küresel diyalogun merkezi. Anadolu Yayıncılar Derneği Başkanı Sinan Burhan aradı, Gaziantep'te Davos'ta düzenlenen World Economic Forum benzeri bir toplantı var. Horasis Global Toplantısı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin ev sahibimiz. Seni de bekliyoruz. Pazar sabahı 06.35 uçağıyla Gaziantep'e gittim, ev sahipliği konusunda Gaziantep Sanayi Odası, Gaziantep Ticaret Odası ve Güneydoğu Anadolu İhracatçı Birlikleri'nin de destek verdiği Horasis Global Toplantısı'nın açılışını ve ilk oturumlarını izledim. Horasis Başkanı Frank Jürgen Richter, İngiltere'nin Liverpool ve Portekiz'in Cascais kentlerinin ardından Gaziantep'in toplantıya ev sahipliği yaptığını belirtti. Sürdürülebilirlik, inovasyon ve yeniden inşa yoluyla etki yaratmak temasıyla, iş dünyası, hükümetler ve sivil toplumdan seçkin liderlerden oluşan Horasis Komitesi, şirketlerin ve toplumların karşı karşıya olduğu kritik sorunlara çözümler geliştirmek için bir araya geldi. Gaziantep'in tarih, kültür, turizm ve sanayi şehri olma özellikleriyle bu yılın teması bakımından ön plana çıktığını vurguladı. Gaziantep, küresel diyalogun bir merkezidir. Gaziantep'in ve Türkiye'nin sürdürülebilir büyümeye önem verdiğini, geleceğe güvenle baktığını görüyoruz. Dünyada yaşanan çatışmaların küresel gerilimleri artırdığını kaydetti. Dünyamız sistemleri ve insanlar açısından daha öncesinde eşi benzeri görülmemiş ekonomik istikrarsızlık, iklim değişiklikleri ve daha da önemlisi jeopolitik değişiklikler gibi zorluklarla karşı karşıyadır. Orta Doğu ve Ukrayna'da devam eden korkunç çatışmaların küresel gerilimleri artırdığını, dünyayı daha önce görülmemiş bir karanlık döneme sürüklediğinin altını çizdi. Bu faktörler ve çatışmalar kontrolümüz dışında ilerlemeye devam etse de negatif baskıları azaltacak değişiklikleri hayata geçirebiliriz. Gaziantep'te inovasyon, sürdürülebilirlik ve yeniden inşa yoluyla etki yaratmak için çözüm yolları bulmayı ümit ediyorum. Organizasyon Komitesi, Horasis Global Gaziantep toplantısının hedefini şöyle özetledi: en büyük doğal afetlerden birini yaşamış bölgeye daha fazla dikkat çekilecek. Ticari hayatın yeniden canlanarak temelinin sağlamlaştırılması sağlanacak. Komite, toplantının Gaziantep'e dönük yaratacağı etki üzerinde de durdu. Toplantı, çok uluslu şirketlerin bölgesel ofisleri için Gaziantep'i gündemlerine almalarına yarayacak. Gaziantep, küresel şirketler için yeni bir merkez olarak gösterilecek. Açılış konuşmaları sırasında programa ve katılımcı listesine baktım, 140'ı üst düzey olmak üzere 300 yabancı şirket yöneticisi, bürokrat, hükümet temsilcisi, fon yöneticisi, Horasis Global Gaziantep toplantısına katılıyor. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, açılış konuşmasında kentin potansiyeline işaret etti. Antik kentleriyle, 23 müzesiyle, tarihi eserleriyle Gaziantep dünyanın dünüdür.
Gaziantep modeli ile bir taraftan da sanayide dünyanın önde gelen üretim ve ihracat merkezindeyiz. OSB'lerde 280 bin kişi çalışıyor. Yani Gaziantep alın terinin de merkezidir. Horasis'in Türkiye'de ilk kez toplantısını Gaziantep'te yapmasının tesadüf olmadığını bildirdi. Gaziantep'ten 3 saatlik uçuşla Asya'ya, Avrupa'ya ve Afrika'ya uzanabilirsiniz. Üretim merkezi olan Gaziantep, aynı zamanda büyük bir pazardır. Gaziantep'in Türkiye ekonomisindeki yerini ortaya koydu. Gaziantep, Türkiye'de iller arasında 5. büyük ekonomiye sahiptir. Toplantının ilk günü noktalanırken meslektaşım Abdurrahman Yıldırım'la birlikte Gaziantep'in gastronomide önde gelen adresleri arasında yer alan İmam Çağdaş'ın patronu Burhan Çağdaş'la sohbet ettik. Çağdaş, Horasis toplantısına katılan yabancı konuk sayısının yüksek olduğunu İmam Çağdaş'a uğrayanlardan gördüğünü bildirdi. Hem toplantı salonunda, hem de İmam Çağdaş'a gelen yabancı sayısının yüksekliği dikkatimi çekti. Horasis toplantısına önemli düzeyde bir yabancı katılımı var. Horasis Global toplantısı, gerçekten de uluslararası şirketlerin Gaziantep'i bölge üssü olarak görmelerini tetikler mi? Horasis, Gaziantep'te dünyadan kimlerin buluşmasını sağladı? Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in danışmanlarından, Horasis Global toplantısına katılan yabancı konukların önde gelenlerinin isim listesini istedim, programı adres gösterdiler. Programda konuşmacılar arasında yer alan yabancı konuklar şöyle: Sujit Ravindran, Claude Begley, Lee Chong, Andres Hayes, Vivek Kaliraman, Sak Th Selvakumaran, Nasser Almarri, Miriana D., Perko Kanishka Arumugam, James Hodson, Ville Korpela, Saurabh Taklina, Konstantinovici, Luis Gomez Cobo, Mavis Ya Bermudez, Andy Cox, Mark Hollingsworth, Marco Kasic, Jerry Zhang, Tamos Mitrelis, Achil Agbe, Ives Deket, Pankaj Chuderi, Natalie Samovic, Gurvinder Ahluwalia, Loyli Geri Sam, Mihail Trevish, Andreas Stomels, Catherine Carlton, Christina Keller, Hena Ase, Ricardo Monti, Liliana Doming, Sirikar Reddy, Vera Kelembur, Jeffrey Goh, Sable Jimenez, Ricarda Zezza, Alexander Krautsov, Kuan Yen Tansarı, Isbel Gustavo Antonio Montero Polsaner.